Merhaba, pekiştirme 9 testini birlikte çözelim. Evet, birinci soruyla başlayalım ve bu konudan ne gördük bilgilerimizi pekiştirelim. Bir araç bir yolu 2V hızla t saatte almaktadır. O zaman yol eşittir hız çarpı zaman, yani 2VT. Tamam. Aracın gideceği yol 2 kat arttırılır. 2 kat arttırılır. Yani yeni yol, şimdi 2VT ya, 2 katını bunun 2 katı 4VT arttırılırsa o zaman yeni yol, şu ne oldu? Evet. 2 kat arttırıldı. O zaman yeni yol ne olur? 6VT olmuş olur. Hızı yarıya düşürülürse, hızı 2V'de değil mi? Yarıya düşürürsem 6V olur. İşte bu kadar zamanda da gider. Peki V'ler birbirini götürürse soru işareti ne olur? 6T olmuş olur. Cevabımız C olmuş olacak. Tamam. İkinci soru. Şekilde dairesel pistin A noktasından iki harekette 60 ve 80 km hızla aynı anda hareket edince 8 saat sonra karşılaşıyorlar. Pistin çevresini soruyor. Pistin çevresi şimdi saatte 60 ve saatte 80 ile gidiyorlar ve 8 saat sonra karşılaşıyorlar diyor. O zaman benim bulacağım yol kilometre cinsinde olmalı. Zaten kilometre olarak da soruyor. Şimdi aralarındaki mesafe x, yani pistin çevresi, aynı yöne doğru gittikleri için hızlarını ne yapacağım? Çıkaracağım. Çarpı 8, yani 20 çarpı 8'den 160 kilometre olmuş olur cevap Bursa. Üçüncü soru. Bir araç A şehrinden B şehrine 60'da gidip 30'da geri dönüyormuş. Aracın yolculuk boyuncaki ortalama hızını soruyor. Şimdi şöyle bir yoldan bahsediyor. Burası 60, yani giderken 60, dönüşte de 30. Yolda x. Peki toplam yol x gitti, x de geldi. Peki harcadığı zaman giderken yolu x, hızı da 60. Dönüşte de yolu x, hızı 30. Tamam. Çünkü yol bölü hız neyi verir? Zamanı verir. Şimdi payda eşitleyelim. Burayı 2 ile burayı da 4 ile çarpalım. Ne oldu? Yukarısı 2x, aşağısı da 6x bölü 120 olmuş oldu. Şimdi ters çevirip çarparsam, yani 2x çarpı 120 bölü 6x dersem, şu 6x ile 3x, 2x sadeleşti. Burası 3 oldu. 120 bölü 3'ten de ortalama hızımız 40 olmuş oldu. Anlaştık mı?
Dördüncü soru. A noktasından 4V ve 5V hızlarıyla hareket eden iki araç aynı anda yola çıkıyor. Hızlı olan araç yolu 3 saat önce bitiriyor. Şimdi bu T zamandaysa, T zamanda bitiriyorsa bu T eksi 3 zamanda bitiriyor. Peki iki yolda aynı yol değil mi? O zaman hızımız 5V çarpı zamanımız da T eksi 3, yine aynı yol olan hızımız 4V çarpı zamanımız da T, işte bu yola ne olacak? Eşit olacak. Tamam. Peki dağıtalım. 5VT eksi 15V eşittir 4VT. VT'yi öbür tarafa atalım. VT olur. 4VT'yi diğer tarafa atalım. VT kalır. 15V'yi de diğer tarafa atalım. Tamam. V'ler de birbirini götürdü. O zaman T eşittir 15 olmuş oldu. Ki bana neyi soruyor? Yavaş olan araç bu yolu kaç saatte almıştır? Yavaş olan araç T saatte almıştı. Dolayısıyla cevap 15 olmuş olacak. Hızlı olanı sorsaydı cevap 12 olmuş olurdu. Tamam. Beşinci soru. Hızları oranı 3/5 olan iki araç 600 kilometrelik bir yolda aynı noktadan aynı yöne doğru harekete başlıyor. Bakın şimdi. Şöyle bir yol 600 kilometre. Tamam. Hızları da biri 3, diğeri de 5V olsun. Hızları oranı 3/5'miş. Tamam. Hızlı olan araç yolu tamamlayarak geri döndüğünde yavaş olan araçla başlangıç noktasından kaç kilometre ileride karşılaşır? Bakın şimdi şöyle olacak. Bu vatandaş şuraya gidecek ve geri dönecek. Bu da belli bir yere kadar gelecek ve burada karşılaşacaklar. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi şöyle olsun. Şu noktada karşılaştıklarını düşünelim. Burası, yani buradan itibaren şuraya kadar olan mesafe x olsun. Burası da 600 eksi x olsun. Ve bu iş t zaman sonra olsun. Yani t zaman sonra karşılaşsınlar. Peki hızlı olan 5v çarpı t sürede ne kadar yol alır? Şimdi 600 aldı. Değil mi? Şöyle 600 aldı. Bir de x kilometre alacak dönüşte. Peki yavaş olan ne kadar aldı? 3VT eşittir. Sadece 600 eksi x almış oldu. Tamam. Şimdi buradan benim amacım x'i bulmaksa VT'leri yok etmem lazım. Şimdi bunları oranlarsam 5 bölü 3 eşittir 600 artı x bölü 600 eksi x olmuş olur. İçler dışlar yapalım. 1800 artı 3x eşittir 3000 eksi 5x. İşte 5x'i öbür tarafa atalım. 8x olur. 1800'ü öbür tarafa atarsam 1200 olmuş olur. X buradan 100 kaç gelir? 600 bölü 4 150 mi gelir? Aynen. 150 gelmiş olur. Şimdi bana diyor ki araç yavaş olan araçla başlangıç noktasından kaç kilometre ileride karşılaşırlar? Şimdi başlangıç noktasına burası dedik. 600 eksi x olmalı. Doğru mu? O zaman cevap 600 eksi 150'den 450 kilometre uzaklıkta karşılaşırlar başlangıç noktasına göre. Anlaştık. Bakın yine olayı görselleştirdiğim zaman hani çok net neyi bulacağım ya da ne yaptığım, yolun ne olduğu vesaire hepsi açık bir şekilde görülüyor. Tamam. Altıncı soru. 200 metre uzunluğundaki bir tren saatte 90 kilometre hızla giderken bir tüneli 12 saniyede geçiyor. Yine meşhur tren ve tünel sorularımız. Şimdi bir kere şu birimlere bir dikkat edelim. 250 değil 250 bölü 1000 kilometre diyelim buraya. Tamam. Bir de bizim neyimiz var? Şöyle bir tünel çizeyim hadi buraya. Şöyle bir tünel çizdim. Bu tünelde tabi hızımız da 90 kilometre, onu da bir yazalım. 90 kilometre bölü saat. 12 saniyede geçiyormuş. Şimdi tünelin uzunluğunu soruyor. X kilometre diyelim. Şimdi x artı 250 bölü 1000 kilometre eşittir hızımız 90 çarpı t. Yani zaman, o zaman 12 saniye. Ama biz bunu ne yapmamız lazım? Saate çevirmemiz lazım. Dolayısıyla 3600'e ne yaptım? Böldüm. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. X artı burası 1 bölü 4 oldu. Bakın 90 ile 3600 sadeleşti. 40 oldu. 12 bölü 40'tan da 4'e bölsek 3 bölü 10 yapar? Evet, 3 bölü 10 yapmış oldu. Tamam. 4'e böldüğüm zaman evet. Şimdi x'i bulalım. 3 bölü 10 eksi 1 bölü 4. Payda eşitledim. 2 bölü 40 yani 1 bölü 20 kilometre gelmiş oldu. Ama bana neyi soruyor? Metre türünden. Dolayısıyla 1 bölü 20'yi 1000 ile çarptığım zaman 50 metre olmuş olur tünelin uzunluğu. Anlaştık mı? Yine her zaman yaptığımız gibi birimlere ne yaptık? Dikkat ettik. Tamam. Yedinci soru. Aşağıda krokide bir şehirde metro hattı verilmiştir. Tamam. Mavi ile gösterilen birinci hatta eşit aralıklarla 9 istasyon, kırmızı ile gösterilen ikinci hatta eşit aralıklarla 7 istasyon vardır diyor. Tamam. Şimdi mavi istasyon, mavi hatta birinci istasyondan kalkan tren her durakta 1 dakika bekleyerek 63 dakika sonra tekrar birinci istasyona geliyor. Şimdi bak, mavi hat için konuşalım.
Şimdi mavi hat yani birinci hatta. Şimdi birden yola çıktım değil mi? Gideceğiz B istasyonuna, geri geleceğiz. Tamam mı? 9. hani kısma gidip geri geleceğiz buraya. Peki kaç tane durak geçtim? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi 15 çarpı 1 duraklarda bekleme sürem artı. Şimdi buraya geldikten sonra bir tane daha gideceğim ya varmak için. 16 çarpı ne kadar süre harcadım bilmiyorum. Peki bu x dediğimde iki durak arasındaki ne kadar, iki durak arasında ne kadar zamanda alıyor? Bu da eşittir ne kadar sürecekmiş? 63. Yani 16x eşittir 48 mi yapar? Evet, x eşittir 3. Yani her iki durak arası 3 dakikada gidiliyor. Tamam. Bunu şey için yapalım bir de neydi? Kırmızı mı? Kırmızı hat için, ikinci hat için yapalım. Şunları bir sileyim de daha rahat görelim orayı. Şöyle, evet, orayı daha rahat görmüş olalım. Şimdi kırmızıdan da kırmızı için A'dan yola çıktım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 çarpı 1 dakika bekledim bunun içinde. Tamam mı? 59 dakika sürmüş toplamda. Artı 12 tane durak olacak. Çünkü oraya geldikten sonra bir de A'ya gitmek için. Tamam. Bunun içinde ne olsun mesela Y dakika geçsin ve toplamda 59 dakika sürdü. O zaman 12Y eşittir yine 48'den Y eşittir 4 dakika. Yani kırmızı içinde 4 dakika geçmiş iki durak arası. Şimdi bana diyor ki sabit hızlarla bir nolu istasyon ve A istasyonundan trenler kalkmaktadır. Trenlerin hızları oranı hangisi olabilir? Şimdi burada tabii dakika olarak yani iki durak arasını 3 dakikada ya da 4 dakikada aldığını biliyorum ama şunu bilmiyorum. Şimdi hızları oranını istiyorsa zamanı da yolu da bulmam lazım. Çünkü elimde ne var? Zaman var. Peki yolu nasıl bulacağım? İki durak arasındaki yolu. Şimdi şuraya dikkat edelim. Hatta şunları bir sileyim ben. Şeye dikkat etmeliyiz. Mesela kırmızı olana bakın. Kırmızı hattın uzunluğu ikinci hat mıydı? Evet. İkinci hat kırmızı. 6 kilometre. Şimdi 6 kilometrede kaç tane aralık var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 aralık var. O zaman her biri 1 kilometre bunun. Peki öbürü için de şuradan göstereyim. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Gördünüz mü? Buna kadar da uzunluğu 12. 12 bölü 8 yapacağız. 12 bölü 8 ne yapar? 6 bölü 4 1,5 mu yapar? Her biri de 1,5 kilometre. Şimdi burası da 1,5 kilometre.
1,5 kilometre mavi olan, kırmızı olan da 1 kilometre. Peki hızı bulabilir miyim? Yol bölü zaman. Peki 1,5 bölü 3'ten ne gelir? 0,5 gelir birincisinde. Tamam mı? Öbüründen 1 bölü 4'ten 0,25 gelir. Bu da ikincisinde. Peki bunları oranlayacağız işte hızlarını. 0,5 bölü 25, 0,5 bölü 0,25 2'dir. Seçeneklerde yok. 0,25 bölü 0,5 1 bölü 2'dir. Seçeneklerde var. Çünkü hangisinin hangisine oranı olduğunu bize söylemiyor. Hangisi olabilir diyor. Dolayısıyla cevap Adana olmuş olacak. 8. soru. Bir uçağın hızının rüzgarın hızına oranı 11 bölü 3'müş. Şimdi V uçak bölü V rüzgar eşittir 11 bölü 3'müş. Tamam. Şimdi uçak 840 kilometrelik yolu toplam 3 saatte gidip inmeden geri döndüğüne göre rüzgarın hızı kaç kilometredir diyor. Tabii hani şöyle gidip gelmiş bir hıza doğru ve pardon rüzgara doğru ve rüzgarın karşısında, tamam. O zaman şöyle yapalım. Önce t zaman birlikte aynı yöne doğru gitsinler. Tamam. Yani hatta şöyle öncelikle buraya da bir yazayım. V uçak eşittir 11V olsun. V rüzgarda 3V olsun. Şimdi birlikte hareket ederlerse bunlar 11V artı 3V T süre hareket ettiler ve 840 kilometre yol aldılar. Diğeri için ise 11V eksi 3V çarpı toplamda 3 saat sürmüş ya bu iş. O zaman 3 eksi T saatte geri 840 kilometre almak için ne yaptı? Uğraştı bu uçak. Rüzgarın hızını soruyor. Yani V'yi bulmam lazım burada. Şimdi birincisinde 14VT eşittir 840. Tamam. Şimdi 14'e bölersem V çarpı T eşittir 60 olmuş olur. Şimdi ikincisinde de 8, ikincisinde de 8V çarpı 3 eksi T eşittir 840. Şimdi burada 3, 8V'yi dağıtalım. 24V eksi 8VT eşittir 840. VT yerine de 60'ı yazalım. Yani 24V eksi. Şimdi buraya 60 yazarsam ben 480 olur. Eşittir 840. Buradan 24V eşittir. Kaç gelmiş olur? 1320 mi gelmiş olur? Tamam. Şimdi benim rüzgarın hızını bulmam lazım. Rüzgarın hızı 3V. Şimdi 24V 1320 mi? O zaman 8'e bölersem 1320'yi bir kere var. O da 8 yaptı. Çıkardım. 52. 6 kere mi var? Aynen. 48. Bu da 40 yaptı. 5 olmuş oldu. Yani 165 kilometreymiş. Tamam. Anlaştık mı? Ha burada şunu yapmadım. V'yi bulup 3 ile de çarpabilirdim. Direkt hani 24'ü biliyorum. 3'ü istiyor ya. 3V'yi istiyor ya. Direkt 8'e böldüm. İşi bitirdim. Tamam.
9. soru. Şekildeki gibi dairesel pist üzerindeki iki harekette aynı anda zıt yönde hareket ettikten 2 saat sonra ilk kez karşılaşıyorlar. 2 saat sonra. Şimdi araçların 3. karşılaşmaları harekete başladıktan kaç saat sonra gerçekleşir diyor. Şimdi tabii nerede karşılaştığına dair bir şey yok. Şimdi şöyle düşünelim. Tam böyle şurası var ya, bakın şu yolu. Bu yolu 2 saatte almışlar. Yani yarısını, tamam mı? Hatta burası ne olsun mesela? Yarısı diyelim hatta, hadi al. Yarısını karşılaşmak için 2 saatte almışlar. Peki bir karşılaşma için, yani şöyle karşılaşma için geçen zaman yarım için 2 ise tamam için kaç olur? 4 olur, değil mi? O zaman bakın birinci karşılaşma için 2 saat geçti. İkinci karşılaşma için 4 saat geçti. Üçüncü karşılaşma için yine 4 saat geçti. Dördüncü karşılaşma için 4 saat geçti. Bu şekilde harekete devam ederlerse karşılaşma süreleri böyle olur. Diyor ki araçların üçüncü karşılaşmaları, yani şuraya kadar olan kısmı alırsam 10 saat geçmiş. Anlaştık mı? Ama bana neyi soruyor? Harekete başladıktan, yani ilk başlangıçtan itibaren kaç saat sonra gerçekleşir? 10 saat sonra gerçekleşmiş olur. Anlaştık mı? Burası önemli sorulardan biriydi bizim için. 10. soru. Hızları toplamı 180 olan iki araç birbirine doğru aynı anda hareket ederlerse 4 saat sonra karşılaşıyorlar. Şimdi o zaman şöyle bakın. V1 artı V2 180'miş. Peki birbirlerine doğru hareket ettiklerinde yol eşittir hızları toplamı çarpı zaman değil mi? Değil mi? O zaman 720 olur AB arası mesafe. Burayı bir yazalım. Eğer aynı yönde hareket ederlerse A'daki harekette B'dekine 9 saat sonra yetişiyor. Şimdi şuraya da x dersem ben, bakın t süre sonra olacağını düşünelim. Ve x eşittir. Yani aralarındaki mesafe 720. Bu sefer hızlarını çıkaracağım. Ve 9 saat sürüyormuş. Sadeleştirirsem V1 eksi V2'nin 80 olduğunu görürüm. V1 artı V2'nin de 180 olduğunu biliyor muyum? Toplayayım bunları o zaman. Peki 2 tane V1 eşittir 260 mı? Değil mi? O zaman V1 eşittir 130 olmuş olur. Peki V2 nedir? Bir de hani şurada yerine yazayım isterseniz. 130'dan kaç çıkarsa 80 olur. 50. Gördünüz mü? Artık hareketlerinde hızını ne yapıyorum biliyorum. Şimdi BC'yi soruyor. Yani bana neyi soruyor? Şuradaki x'i. Tamam. Peki bunu nasıl bulacağız? Şöyle yapabilirsiniz. Şimdi şuradaki hareketli Şuraya gelecek. Buradaki hareketli de buraya gelecek. Doğru mu? Şimdi bu iş 9 saat sonra mı olacak? Şimdi V2'nin hızını biliyorum zaten 50. 9 ile çarptığım zaman o zaman x dediğim kaç olmuş olur? 450 olmuş olur. Cevap Adana diyeceğiz. Anlaştık mı? Tamam. 11. soru. Karşılıklı olarak hareket eden iki trenin saatteki hızları toplamı 60 kilometreymiş. Şimdi bak şurada bir tane tren, şurada da bir tane tren, birbirine doğru bunlar geliyorlar. Bunun hızı VA olsun, bunun hızı da VB olsun. Şimdi bunların toplamı yani VA artı VB 60'mış. Tamam. İki tren 15 saniyede birbirini geçtiğine göre. İki trenin birbirini geçmesi demek şuraya X buraya Y olsun. Tabi burada kilometre olarak verdiyse buraya da kilometre olarak alalım. Hani saatlik hız 60 kilometreymiş. Buna X kilometre, buna Y kilometre diyelim. Ama 15 saniye değil de 15 bölü 3600 saat diyelim. Peki birbirini geçerken ne yapacaklar? Kendi boylarının toplamını geçecekler. Yani X artı Y eşittir. Hızları toplamı 60. Öbürü de zamanda 15 bölü 3600. Anlaştık mı? Tamam. Peki bana diyor ki trenlerin boyları toplamı kaç metredir? Şimdi biz bu işlemi yaparsak kilometre olarak buluruz. İşte bunu bir de ne yaparım? 1000 ile çarparsam metre olarak ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Düzenleyelim. Bak şu sıfırla şunun bir tanesi gitti. Şunun bir tanesiyle de şunun bir tanesi gitti. Gördünüz mü? 6 ile de 36'yı sadeleştirdim. Burada 6 oldu. Peki iki şeye bölsem, 3'e bölsem 5 yapar. Burada 2 yapar. Şimdi 2 ile de 100'ü sadeleştirsem buraya 50 yapar. 5 ile de 50'yi çarpsam 250 yapar. Gördünüz mü? Hani ben böyle sadeleştirdim ya da sen çarpıp bölüp artık ne yapıyorsan yap. Doğru sonucu bulalım. İkimiz de Denizli'yi bulalım. Pekiştirme 9 testini birlikte çözdük.